Verdi. Tamam dedi. Nazilli takımı başlama vuruşundaydı ve mücadele başlıyor. Sol tarafa doğru Fatih Üge gelmedi, ona karşıladı. Sağ tarafta bu arada ceza içerisinde orta. Kale son anda Emre Seren. Orta geldi bir kez daha ceza içerisine doğru. Fatih Üge, iki takımın da 7 puanı var bu arada. Emre çıktı. Emre, kale boş, dışarı gidiyor. Nuh Aşkın bu arada hata, ceza içerisine doğru. Ceza içerisine doğru hareketlilik. Ersel net pozisyon, kaleye doğru vuruş, top ağlara gitti. Top ağlara gitti. İnegölspor 1-0 öne geçiyor. Niyazi Batuhan Salman. Ersel bu arada, Ersel ceza içerisine girecek bir Ersel sol tarafa doğru bıraktı. Umut Sönmez. Umut Sönmez ara pası Bahadır Taşdelen. Orta yapacak pozisyon yaptı arkada. Vuruş dışarı gitti. Yok böyle bir pozisyon. Zor olan bu. Ali Marlak topu alacak mı? Hayır, araya girdik ama top yine Nazilli takımında. Orta geldi. Aman diyoruz. Şu anında kaleci Emre Sel'e vurdurmamız gerekiyor. İki oyuncumuz adeta etten duvar ama bu arada vuruş top ağlara gidiyor. Yılmaz'dan Hamza'ya. Hamza solda Orhan var. Yerden ters bir vuruş, top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Hamza vurdu. Ters bir vuruş, top ağlara gitti. 2-1 öne geçtik. 2-1 öne geçtik. 2-1 öne geçtik. Bizim için talihli bir an ama Nazilli Belediyeli oyuncu için talihsiz bir an. 75. dakika. Orhan. Güzel bir pas. Ve sarı kart çıkacak. Hakkıcan. Orta yerden çıkarttık mı? Evet, çıkarttık. Daha doğrusu o bölgeden çıkan Niyazi Batuhan Salman. Ters top atarsa tehlikeli. Niyazi Batuhan Salman. Niyazi götürüyor. Niyazi sol tarafa doğru bıraktı. Ersel kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Top dışarı gidiyor. Ersel doğru çevirdi. Taylan. Taylan Özgün. Bu vuruş, bu vuruş. Bu dakikada bu vuruş. Buralardan bu vuruş. Bu arada ceza içerisine doğru kaleci Zekeriya çıktı. Vuruş dışarı gidiyor. Ersel. Sarı kart. Serbest vuruş kullanacak.
Sarı kart. Serbest vuruş kullanacak.
İnegölspor'umuzda sarı kart gören futbolcu 13 numaralı formasıyla
Medeni Bingöl. Niyazi Batuhan çıkıyor Emir Özsoy oyunda.
İnegölspor'umuzun oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz 7 numaralı formasıyla Niyazi Batuhan Salman. Giren oyuncumuz 16 numaralı formasıyla Emir Özsoy.
9'da İnegölspor 1-0 öne geçirmişti. Serbest vuruş kullanacak. Savuşturmamız gerekiyor Emre. Dikkatli. Atış henüz kullanılmadı. Maçın hakemi barajı vuracağı noktayı gösteriyor. Barajda bir Nazilli oyuncu da var. Dakika 85. Yerden barajdan döndü. 89 düzeltelim. Yine çabuk çıkarsak bu arada top hızlı Zekeriya. Ve son düdük geliyor. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Buna çok ihtiyacımız vardı. Buna o kadar çok ihtiyacımız vardı ki 3 haftadır kazanamıyorduk. 3 haftadır sahadan bir puanla ayrıldık. Taşkın Güngör yönetiminde ilk maçında İnegölspor'da yürekler sahaya kondu.